Deniz Kızı, Maria Sara. Fırtınaların gözünde dans eden bir deniz kızıydım. İnsanlara, kıyılara yasaklıydım. Ama sen kalbime dokundun. Mor eflatun kızıl bir dumanla dönerek yükseliyordun. Adın ne? Yüzün nasıl? Sen kimsin? Bilmiyordum. Seni bulmak için yunuslarla yarıştım. Yıldızlarla konuştum. Bir dolunay gecesiydi. Sonunda buldum seni. Bir yunus buluşturdu bizi. Sesini duydum. Yüzüne baktım. Unuttum yasakları. Bir deniz kızı olduğumu unuttum. Âdemoğullarının en güzeliydin. Bir ateştin. Işık seliydin. Ben müptela, ben sarhoş oldum. Bir defa dokunsam ellerine, sonra ölsem diye fersah fersah yüzdüm sana doğru. Kıyılara savruldum. Artık ne denizler var, ne yunuslar. Sana dokunmadan ölüyorum. Yavaş yavaş o deniz kızı. Acı çekiyorum, mutlu oluyorum, rüya görüyorum, özlüyorum, heyecanlanıyorum, hayal kuruyorum, titriyorum seni düşündükçe. Galiba ben insan oluyorum.